Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda tane tane mis gibi şehriyeli pirinç pilavı var. Tüm püf noktalarıyla arkadaşlar videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Benim pilavım tane tane olmuyor, tutturamıyorum diyorsanız bu tariften sonra eminim ki siz de evet artık pilavım çok güzel diyeceksiniz. Geçelim yapılışına. Öncelikle pirincimizi ıslamakla başlayacağız. 1,5 su bardağı pirincimizi derince bir kasenin içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine geçecek kadar sıcağa yakın ılık su ekledim arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu pilavda çok önemli bir püf noktadır arkadaşlar. Çok kaynar suyla pirincinizi ıslamayın. Bir de bekletme süreci çok önemli ki bu kullanacağınız su miktarına göre de değişiyor pilavı yaparken. Ben en az yarım saat dinlendiriyorum arkadaşlar ki daha güzel oluyor gerçekten. Yarım saat dinlendirme sonrasında böyle pirincimizi birkaç kez yıkayıp suyunu tamamen sızdırıyorum. Bakın bu şekilde pirincim hazır. Şimdi tenceremizi ocağımıza alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ tenceremizi alıp biraz ısıtalım. Üzerine bir çay bardağına yakın şehriyemizi ekleyelim. Bak, kızarıncaya kadar şehriyemizi kavuracağız arkadaşlar. Rengi değişecek. Ki böyle daha kızarmış olunca ben daha çok seviyorum. Hem görünüşü de öyle daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, aralıklı bu şekilde karıştıralım ki hepsi kavrulmuş olsun böyle. Kavrulan şehriyemizin üzerine pirincimizi ekleyip kavurmaya devam edeceğiz. Ki arkadaşlar kavurma işlemini de güzel yapmamız lazım. Karıştırarak kavuralım. Bir yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. Tereyağını bu aşamada eklemek daha güzel oluyor. Ki ilk başta eklediğimizde tereyağı yanabiliyor. Böylesi daha güzel oluyor. Tereyağımız eriyene kadar kavrulma işlemini devam ettireceğiz.
Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ocağım orta ısıda. Çok yüksek ayarda yapmıyoruz. Eriyene kadar kavurmaya devam. Yağımız eridikten sonra üzerine 3 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Sıcak su arkadaşlar. Ama yeni ocaktan aldığım kaynayan su değil. Şöyle bir karıştıralım. Orta ateşte gene böyle göz göz olana kadar pişirmeye bırakalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde pilav göz göz olduktan sonra bu aşamada ben altlı üstü gelecek şekilde karıştırıyorum. Böyle çok kırmadan, böyle yavaş hareketlerle tamamen bu şekilde düzleştirip 1-2 dakika kadar daha pişiriyorum. Daha sonrası ocağımızın altını kapatıp bakın bu şekilde de kontrol, hiç suyu da kalmadı. Çok da güzel çekti. Üzerine bir kağıt havlu koyup pilavımızı dinlendirmeye bırakalım. Yarım saat kadar dinlendirmeniz yeterli. Daha sonra karıştırıp dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.